Mega kenti kasıp kavuran fırtına can aldı. Öylesine şiddetliydi ki devrilen elektrik direği Kağıthane'de caddeden geçen bir kişinin üzerine düştü. Talihsiz adam hayatını kaybetti. Şiddetli sağanak bir yandan, kuvvetli fırtına bir yandan şehrin altını üstüne getirdi. Akaryakıt taşıyan dev gemi Zeytinburnu'nda sürüklenerek karaya oturdu.
İçinde altı yüz ton akaryakıt bulunan yetmiş dokuz metre uzunluğundaki Kadriana isimli gemi gece saatlerinde Zeytinburnu sahilinde karaya oturdu.
elli iki yaşındayım. İlk defa böyle bir fırtına görüyorum.
Gemi mürettebatını sağ salim kurtarmak için o dakikadan itibaren alarm verildi. Sahil Güvenlik, Kıyı Emniyeti, AFAD dört koldan seferber oldu. Gemi personeli halatlarla çekildi ve ilerleyen saatlerde karaya çıkarıldı.
Karaya oturan akaryakıt gemisinin içinde on bir mürettebat vardı ve sahil güvenlik ekiplerinin devreye girmesiyle on bir mürettebat yara almadan gemiden kurtarıldı.
Kayalara vurup parçalanma riski de var yani.
Şiddetli yağış yüzünden birçok noktada taşkınlar meydana geldi. Sarıyer Rumeli Feneri mahallesindeki giderler tıkanınca ortaya çıkan manzara bu oldu.
Şiddetini artıran sağanak yağış yüzünden giderler de patladı ve şu anda tonlarca su oluk oluk geliyor. İşte görüyorsunuz, burada birçok bina da var. Onlar da ciddi şekilde risk altında.
Gece kalkıyoruz biz, bağırıyoruz, çığlık atıyoruz. Kimse gelmiyor abi.
İşte bakın, biriken sular buradan taşıyor ve karşı evin içine girmek üzere.
Anne diyor kaçın diyor evden diyor. Biz kaçma, kaçmayı bile kaçamıyoruz evden.
Geceden beri böyle mi?
Böyle böyle abi.
Nasıl önlem alacaksınız?
Ne bileyim abi. Çoluğum çocuğum buradan geçemiyor ya. Hiçbir şeyimiz yapamıyoruz abi.
Viyadükler biriken tonlarca suyu taşıyamadı.
İstanbul'da yağış oldukça şiddetlendi. O noktalardan bir tanesindeyiz ve şu anda viyadük taşmış durumda ve tonlarca su işte bu şekilde yere akıyor.
Dev dalgalar Avcılar Ambarlı Balıkçı Limanı'nda mendireği aştı. Bariyerleri ve demir tel örgüleri yıktı geçti. Geride bıraktığı hasarsa büyük oldu. Bu traktörde fırtınanın şiddetiyle sürüklenerek Sazlıdere Barajı'na düştü. İş makinesiyle kurtarıldı. İstanbul'da köprüler sis yüzünden görünmez oldu.
İşte İstanbul'da manzara. Ani hava sıcaklığı değişimiyle sis altında kaldı megaşehir. İşte Fatih Sultan Mehmet Köprüsü görünmüyor ve işte Yavuz Sultan Selim Köprüsü de aynı şekilde.
altmış yedi yaşındayım.
Böyle hava gördünüz mü İstanbul'da?
İstanbul'da böyle bir hava görmedim.